Sevgili izleyiciler, her hafta olduğu gibi canlı yayınımıza Ekotürk'te bugün yine değerli bir konuğum var. Kendisini çok birkaç senedir tanıyorum. Çok değerli konuğum. Türkiye ve İran, Rusya gibi ülkelerde yatırımlar yapıyor. Hüseyin Dadashzadeh. Sevgili Hüseyin, hoş geldin. Nasılsın, ne var ne yok?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Seni tanıyorum. Tanıdıkça böyle derinlikler ve yaptığın işleri görünce de hem ülkem için hem sizler için gurur duyuyorum. Öncelikle Hüseyin Dadaşzade'yi anlatırsan sevinirim. Peşinden de Mira Holding ne iş yapar, nerelerde ne iş yapar anlatırsan.
Her şeyden önce merhaba söylüyorum size, burada olanlar, bütün izleyenlere. Her şeyden de önce çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Ben Hüseyin Dadaşzade, İran Türk'ü, Azeri dili. Bilirsiniz yani İran'da da Tebriz çok bir meşhur.
Evet.
Ee, ben bir profesyonel futbolcu, sekiz dokuz yaşından futbol çalışıyordum. Ee, ondan sonra futbolun hayatında bilirsiniz çoklu bir işler olunur. Yani biz ticaret dilinde bildik, anladık. Ee, zamanımız gitti, hayat devam etti. Bu yüzden bu yere çattık. Yani ben böyle bizim hayatımız.
Çok güzel. Şimdi seni tanıdık. Ee, İran, e, Azeri'yi artı Türkiye. Şimdi aynı zamanda fotomodellik de yaptığınızı duymuştum.
Evet, doğru.
Birkaç işi bir arada hobi ve ticaret olarak profesyonel futbolcusun. Ama esas Türkiye'de bulunma sebebim bizi size tanıştıran Erzurum Belediye Başkanı İran'la Erzurum arasında hava yolu kurarak hem İran'a faydası olmak hem de Türkiye.
Doğru.
Onu yapamadık. Belki ilerleyen zamanlarda yapabiliriz. Ama şimdi Mira Holding ne yapar? Türkiye'de ve İran'da ve diğer ülkelerde.
Mira Holding'i böyle söyleyeyim size ki iki bin yirmide tesis olundu Mira Holding'i. Əsli əsası böyle oldu ki dünyanın ticaretine katılmak için. Biz dünyanın ticaretine katıldık. Bu zamanımızda hayatımız var idi. Ben ticaretin dilini anlayan zaman, insanlarla tanışan zaman. Böyle oldu ki hatırımızda Mira Holding'i ismin. Böyle bir holding kurak beraber. Yani bir Allah'ın izniyle böyle bir holding kurdum İran'da. Bunu Türkiye'de de kurduk. Şimdi kırk beş kişi çalışır holdingde, iyiydi. Yani bunun esası böyleydi ki dünyanın modern e, işlerinden, modern paya esasından biz bu çalışma devam edeceğiz. Mira Holding'i esas da e, dünya ticaretinde, medefe işinde, başka inşaat işinde çalışmak için iyi çalışıyor zaten. Böyle.
Peki İran'da yaptığınız işler nelerdir? Neler üretiyorsunuz? Daha önceki sohbetlerimizde, konuşmalarımızda gördüm. Çok ciddi inşaatlar ve e, ekonomiye katkılı olan ticari faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Nelerdir bunlar?
Doğru. Biz e, şimdi Mira Holding'in sayesinde inşaat yapıyoruz. Ama bizim inşaat yaptığımız modern. Neden söylüyorum moderni, çok söylüyorum size. Çünkü yani e, maliyat çok yükselip her yerde. Bunu ne kadara maliyat olacak, ne kadara bitecek, ne kadara satışa çıkacak. Bunlar hepsi çok önemli. Bizim İran'da da iyi bir bölgeler var. Ee, ada var, Kiş adası. Çok güzel bir bölge. Dubai vardı ya, Dubai ikincisi. İnşaat yapıyoruz. İran deniz tarafı, Şimal tarafında inşaat yapıyoruz. Tebriz'de inşaat yapıyoruz. Hala Türkiye'de de yapıyoruz, devam ediyoruz. İyiydi bize.
Peki bu Türkiye'deki hangi sektörlerde bulunuyorsunuz?
Türkiye'de biz iki sektörde çok önemli çalışmamız var. Birincisi Medife. Bilirsiniz ki Medife fabrikası çok bir büyük bir fabrikadır. Herkes yani bunu çalışmak için, kurmak için çok zaman ihtiyaç. Ee, Allah nasip etti dostlar sayesinde Türkiye'de şerefli insanlarla, doğru insanlarla, doğru ticaret yapanlarla tanıştık. Ee, biri Camsan, Camsan Poyraz.
Evet, ne güzel.
Evet, onların sahipleri de Sedat Bey, Hakan Bey, sağ olsunlar, var olsunlar. Dediğim gibi çok şerefli bir insan. Doğru ticaret yapırlar. Bizim de sektörümüzden biri Medife. Şimdi ihracat ederiz. Ee, iyiydi. Alışverişimiz var. Ve kafamıza sağ olsunlar. Böyle oldu ki bir Medife fabrikası da İran'da kendim kurabilirim. Onu araştırdık. Program oldu. Arazini aldık. Şimdi devam ediyor ki Medife fabrikasını ben İran'da da Mira ismiyle kuran. İkincisi sektörümüzde inşaattı. Bunu da söyleyeyim. İkincisi sektör inşaat dediğim gibi İran'da, hala devam da etti Türkiye'de. Ee, inşaatımız iyi, villa, ev yapıyoruz. Yani İstanbul'da, Ankara'da iyi, devam ediyor.
Şimdi e, İran'da inşaatlar yapıyorsunuz. Herhalde Tahran veya daha başka şehirler.
Tahran'da, Tebriz'de ada varımızda bizim Kiş adası. Bir de ki Şimal'da, yani deniz vardı bizim İran'da.
Aynı zamanda da Türkiye'de yapıyorsunuz.
Türkiye'de yapıyoruz.
Türkiye'de ner, hangi şehirlerde yapıyorsunuz?
İstanbul'dan Ankara zaten ama biz Erzurum'a da gidecek, Erzurum'da da yapmamız var, yatırımımız olunacak. Sağ olsun belediye başkanımızı. Orada da biz yapacağız. İyi işler yani kafamızda var.
Peki e, ben azıcık fikrimi yapayım. E, ticaret yaptığımız için çok rahat içeriden e, hissedebiliyoruz. Türkiye'nin hep yüzü batıdadır. Bunlarda bir sıkıntı duymuyorum. Ama Türkiye esas paranın kaynağı ve gelişmekte olan ülkeler doğusundadır. Bu doğusunda da en büyük ülkelerden bir tanesi de İran'dır. Hem zengindir, hem eğitimli toplum vardır, hem de ihtiyacı olan her türlü yatırıma siz zaten onu çözmüşsünüz. Türkiye'den örneğin Çamsan gibi ihracat, M D F ihraç edip hatta ileride de orada kuracaksınız. Peki Türkiye ile İran arasındaki potansiyel nedir? Hani benim hissettiğim ama sizin gördüğünüz nedir? Mesela geçenlerde bir televizyon kanalında, gazetelerde gördük. Bir ay içerisinde en çok satılan yabancıya daire en çok İranlı'ya satılıyor. İranlı Türkiye'yi seviyor. Yani kendi toprağı gibi görüyor. Hele ki Azeriler zaten bizim kardeşlerimiz. Nedir yani bu ülke, iki ülke arasındaki sizin düşünceniz artı potansiyeller?
Bilirsiniz ki İran Türkiye komşu. Yani çok birbirine yakın, kardeş gibi. Kapasitesi de bilirsiniz çok. Yani şans, normal şans da çok. İran'dan alışveriş, ithalat, ihracat iki bin on dokuz iki bin yirmide altı milyar dolar idi.
Hı.
Ama şu an iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide kapasitesi de vardı ki yani otuz milyar dolara kadar ama yani durumlar iyi değil. O yüzden on milyar dolar olunup yani kafasında da var. Yani şans, potansiyel çok. İran'da da çok, Türkiye'de de çok. Bilirsiniz ki insan, ticaret ya biznesmen bir insan aklında, kafasında her şeyden önemli para kazanmasıdır. Şimdi bakıyor, söylüyor ki tamam Türkiye'de şimdi müsaitti hal, evde alırız, ya işte kurarız, ithalatta, ihracatta yaparız. Yani onda bir sıkıntı yok. Sizin Türklerde, bizim İran'da iş yaparlar. Onlarda da potansiyel çok. Dediğim gibi sizin Türkiye'yle biz komşu olmak yüzünden, o yüzden Türkler İran'da iyi çalışırlar. Öyle de olunur ki İranlılar da Türkiye'de iyi çalışırlar. Her ikisinde de iyi potansiyel var. Ben bu potansiyeli iyi biliyorum, iyi görüyorum. Her günde git be git iyi olunur.
Peki Türkiye'de yatırımlarda bir yabancı ya da İranlı olmak, bu ambargo engelleri de var. Size bir sıkıntı yarattı mı? Yani Türkiye'de ticaret yapmak size bir zorluk yarattı mı? Canını sıkan olaylar ya da teşvikleri destek gördünüz mü? Teşvik derken illa ekonomik gerekmiyor. Psikolojik de teşvikler gördünüz mü?
Ee, böyle,
İranlılara mesaj verir misiniz? Gelin Türkiye'de iş yapın diye.
böyle söyleyeyim size. Bir yabancıya kendisinin memleketinden sonra her yerde zor.
Çok doğru.
Yani her yerde zordu. Ama bu zor çok önemli değil. Bir insan hedefi olsa, isterse iş göre, o işe çatacak. Yani insan kendisini memleketinde de zor iş görüyor. Zaten bir yabancı olan zaman daha zor, fazla zor. Şimdi ben söylüyorum size, Türkiye'nin bu üzerinden ki böyle oldu ya. İnsanlar birinci mavattı bulabilmiyorlar. Zaten zordadılar, zorda yaşıyorlar. Korona geldi. Virüs, korona, Covid var idi. Böyle etti. Ama zaten dediğim gibi her yerde zordu, evet. Ama bir insanın hedefi olsa çatabilir hedefine. Bu zorluklar önemli değil.
Peki Türkiye'deki yatırımlarınızı büyütecek misiniz? Yani yaptığınız belli bir yola çıkmışsınız, gidiyorsunuz ama daha farklı sektörlerde daha çok yatırımlar düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz. Ee, zaten biz ticaret adamı. Kafamızda söylediğim gibi kırk beş insan çalışıyor. Aklımızda bakıyoruz, düşünüyoruz, araştırırız. İyi olduğu zaman çalışıyoruz. Yani şimdi teklif çok, çok geliyor. Yani on tane teklif gelse, on taneden biri ikisi iyi. Tamam, bize katılacak. O yüzden biz ticaret insanı. İş iyi olunsa biz katılma bir sıkıntımız yok.
Çok gençsiniz, e, e, bu kadar da yatırım yapıyorsunuz. Türkiye ve İran dışındaki hangi ülkelerde daha yatırım yapıyorsunuz?
Biz Rusya'da, Alman'da, bir de ki Dubai'da.
Ne yapıyorsunuz oralarda?
Rusya'da bilirsiniz ki Rusya'nın kendisinin ihracatı misirdi, arpadı, bir de buğdadı, bir de yağ. Yani ondan başka her şey dışarıdan geliyor. Biz İran'dan onlara çoklu meyve, üzüm, fıstık, hurma atıyoruz. Rusya'dan İran'a dediğim gibi buğdadı, çoklu şeylerden de misirdi geliyor. Alman'da tır işinde tır geliyor, getiriyoruz. Ee, Dubai'de de söyledim size modern inşaatlar. Biz Dubai'de modern inşaatlar vardı. Dubai'de de böyle işler yapıyoruz. Yani kafamızda oldu. Bir proje geldi, onun üstünde çalışıyoruz.
Mesela e, Körfez, Dubai, Katar, Bahreyn, İran'a çok yakınlar.
Yani.
Neredeyse karşıdan karşıya görünüyor.
Evet.
Peki o ülkelerde de yatırımlarınız var mı? Çünkü Dubai çok kalkınıyor. Belki diğerleri e, bakış açıları, inanç açısından sıkıntı olabilir ama İran'ın kapı komşusu o ülkeler.
Ee, şimdi dediğim gibi Dubai'de var zaten ama şans çok. Yani her gün bilirsiniz iki bin yirmide tesis olundu. Ee, hala bir yıldır böyledi. Bu kadar çalışıyor. Şans çok. Başka ülkelerden de evet çalışacağız.
Peki bir Türk İran'da yatırım yapmak istese Potansiyeli var mı bir? İlgi duyuluyor mu bir Türk'ün yatırım yapması? Ben Türklerin ne bileyim Hayat Kimya'nın gidip çocuk bezi, hijyenik kağıt gibi, ne bileyim Gübretaş'ın orada gübre tesisleri gibi büyük tesisler görüyorum. Ama bizim Türklerin gidip de restoran, ondan sonra küçük üretim, sonra büyük inşaatlar gibi gidişlerini İran'da görmedim. Neden biz daha çok İran'da yatırım yapamıyoruz? Niye Türkler gitmiyor?
Öyle söyleyeyim size. İran büyük bir bölge. Şans çok. Yani öyle bilin ki ben geliyorum Türkiye'de yattım. İkisi İran'da yatırdım. Ondan sonra geliyorum bir başka ülkeye. Yani böyle size söyleyeyim, İran'da da devlet destek veriyor. Yabancıya gelse her şey orada iyiydi. Yatırabilirsiniz, çalışabilirsiniz fabrika için. Yani her yerde söylediğim gibi memleketlerde sıkıntı var, zor var. Yani bir sıkıntıya düşürler, ondan sonra çıkırlar. Zaten o önemli değil. Siz dediğin gibi ben de görmüşüm çoklu Türkler büyük bir fabrikalar yatıplar ama küçüklerin var az. Neden olur? Yani kendisi kafasında böyle düşünüyor ki ben yüz bin dolar para yatıracağım, beş ay sonra yüz yirmi bin dolar götüreceğim. Yani ona yirmi bin dolar az. Neden az? Yani bir gecede bir insan bir milyon dolar kazanmaz ki kardeşim. İnsan çalışması önemli. Hala devam edecek. Bir yıl olar hiçbir şey kazanmaz. Bir yıldan sonra kazanmıyorlar. O yüzden de insanlar yani bu, da, bu hayatta paranı çok sevirler. Yani kimseye sevmemek olmaz, evet. Ama söyle ki yirmi bin dolar az bana. elli bin dolar, yüz bin dolar kazandım. Doğru. Ondan da önce tecrübe çok önemli. Bir çalışması önemli. O yüzden de. Yani şimdi İran'da da ben Türkler tanıyorum. Fabrikaları var, çalışırlar. Molfix üzerinde de var idi ya İran'da çalışırlar. İyiydi. Neden iyiydi geldiler? Desteke göre, iyi olmana göre. Yani her şey müsait oldu geldiler. İnsan isterse katıla gelebilir. Yani onda bir sıkıntısı yoktu.
Peki e, baştan da söylemişim ama bunu daha e, sevgili canlı yayın izleyicilerim, Türkiye-İran arasındaki bu kapıların açılması, dostlukların bu ambargolarda dış etkilerden kurtulduğunu düşünüyorum, azaldığını düşünüyorum. Gelecek Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon, göçmenle doksana yaklaştı neredeyse. İran nüfusu ne kadar?
Türkiye gibi.
Türkiye gibi. yüz seksen milyonluk iki tane dinamik ülke. Gelecek çok daha parlak mı olacak sizce?
Bence dediğim gibi korona geldi. Ticaret insanların kapaldı her şeyleri. Ama koronanın çok kötülüğü oldu. Ama bir şey de iyi olundu ticaret insanlara. Onlar unutmuşlar ki ticarette her şey mümkün. Yani şimdi akıllarına, kafalarına geldi ki her şey olabilir. Eğer korona geldi ya başkası geldi, bu zamanda, bu halde ne, ne yapacak?
Şimdi söylediğiniz gibi e, iki bin yirmi birden iyiydi, geçti. Yani iyilik, her şey doğru olundu. Korona da gidecek. Yani her şeye aşı oldular herkes. Gitmeyene çalışırlar. Dediğim gibi altı milyar dolar iki bin on dokuz iki bin yirmide e, hala İran'ın, Türkiye'nin on iki milyar dolar düşünürler bu yıl çalışması olacak.
Çok düşük yani. İki ülkenin bu büyüklüğüne rağmen
Ya, evet evet otuz milyar dolar olması şans. Ama zaten durumlar iyi değil. Yani buna bir eğer business planı olsa, datası olursa yapacaklar. Şansı var, potansiyeli var. İki yerde de var. Türkiye'de de var, bilirsiniz. İran'da da var.
biz İran'a taşıma yapıyoruz. Kapılarda e, demek ki büyük potansiyel var. Günlerce tren kuyrukları bekliyoruz. Ama kötü anlamda, eleştiri anlamda değil.
Evet.
Demek ki iki ülkenin birbirleri olan ikisi de İpek Yolu üzerinde üç bin beş bin yıllık ticaret yapan, Osmanlı veya Pers İmparatorluğu'nda da bildiğimiz kadar bin yıldır çalışan, yan yana iç içe geçmiş ülke. Ben e, iki ülkenin gelecekte söylediğiniz on on iki milyon milyar dolar değil de ellişer altmışar milyar dolar, bir de oradan açılma imkanı var.
Şans var.
Yani İran aynı zamanda Pakistan'ın, Afganistan'ın dibinde, Hindistan dibinde. Bu tarafta kuzeyde Rusya gibi ülke, aşağıda diğer Arap e, ülkeleri. E, yukarıya doğru gittiğiniz zaman her şey bir merkezinde, yani neredeyse İran'la Türkiye.
Evet.
Peki İran'dan çok fazla derecede Türk vatandaşı alıp e, inşaat, e, daire alıp vatandaş alıyor. Sizin kafanızda mesela bir şey geçiyor mu? Hem İranlısınız, hem İran'da inşaat yapıyorsunuz, Türkiye'de inşaat. Artık inşaatlarınız sadece İranlara yönelik bir Bodrum niye düşünmüyorsunuz? Mesela İstanbul, Ankara yapıyorsunuz. Ben gördüğüm kadarıyla Büyükada'da İranlar çok. Bodrum'da da çok. Biraz da böyle daha keyifli ortamlara düşünceleriniz var mı diğer şehirlerde?
Evet, dediğim gibi bizim düşünmemiz çok. Yani şimdi hala İstanbul, Ankara'ya düşündük. Yani başlaması, olması önemli. Biz başladık. İnşallah Bodrum, Antalya, Erzurum, başka başka ülkeler, yani iyi Bodrum, yani her yer iyi. Zaten bizim inşaatımız e, Türkiye'de, Mira ismini unutmuyorum çünkü bu Mira ismi holdingi Türkiye'de bütün en iyi inşaat yapacak. Yani bizim kafamızda vardı. Yani sadece İstanbul, Ankara değil, hayır.
Peki daha çok İranlıyı getirmek için daha önce sizinle de konuştuğumuz gibi belediye başkanıyla bizim karayolumuz mu tıkalı? Yani otobüs sayımız mı, trenimiz mi, uçağımız mı? Siz biliyorsunuz öyle bir proje yapacaktınız İran'dan, özellikle Erzurum'a. Çünkü İran'a Erzurum çok yakın. En azından Türk Hava Yolları vesaire gibi büyük uçaklar değil de o projeniz devam ediyor mu?
Evet.
Öyle bir düşünceniz var mı?
Evet, e, o proje yani bilirsiniz bundan da önce, iki yıl ya üç yıl önce var idi uçak. Zaten gidirdi. Zaten sıkıntılar, bazen durumlar iyi olmadı, o yüzden kapandı. Ama şimdi sağ olsun e, durumlar iyi.
Bize de müsait olundu. Bunun üstünde çalışacağız. İnşallah bu işi de halledeceğiz. Yani bu da olunacak. Evet.
Peki konuşmalarınızdan hep üretim ve ticaret gördüm. Şimdi konuşma biraz turizme de kaydı. İranlılar Türkiye'yi seviyorlar gördüğüm kadarıyla. Her zaman da uçaklar dolu gidiyor. Belki de yetmiyor. Turizmle alakalı bir düşünceniz var mı? Yani otel yapmak. Ben yapıyorum <laughs> zaten Erzurum'da, yerlerde.
Evet.
E, turizmde düşünüyor musunuz? Çünkü sizin yaşınız genç, imkanlarınız var. Çok ülkede iş yapıyorsunuz, her yere yakınsınız. Zaten İran zengin bir ülke. E, herhalde kredi falan da vardır değil mi? İran'da herkese kredi.
Evet.
Turizme düşünüyor musunuz?
Turizmi de inşallah sizinle beraber yapacağız eğer Allah nasip etse.
<laughs> İnşallah.
Yani var. Yani dediğim gibi holdingde e, bizim kırk beş insan ki orada çalışırlar. Onları teklif etmişim. Yani onlar iyi projeleri araştıracaklar, bakacaklar. Yani ticarette insana önemli değil iş ne olsun. Ticarette insan parasından para kazanır. İyi çalışacaklar, araştıracaklar. Turizm bir bilirsiniz dünyada en iyi işti turizm işi.
Evet.
Ticareti çok bir büyük bir ticaret.
Bacasız fabrika.
Evet, evet, fabrikadan da daha fazla. Bir büyük bir ticarette ama doğru görmesi önemli.
Peki e, aynı zamanda yine İran-Türkiye arasında biz ilk karpuzu İran karpuzu yiyoruz. İlk patlıcan İran patlıcanı.
Evet.
E, işinizin içerisinde İran'ın bizim mevsim olarak bir önümüzde olduğu için Türk dünya biliyorsunuz İran tarafına ısınarak kuzeye doğru gidiyor. Örneğin Urfa'da buğday hasatı olurken daha Edirne'de yeni filizlenen, az çok tarım işine girmiş gibi anlatıyorum da e, gıdada biz sadece İran'dan gıda alan bir ülke miyiz?
Evet.
Yani İran'a daha farklı bir şey satamaz mı? İşlenmiş gıda veya işte ne bileyim dünya ısınıyor. Hep bir olay İran deyince benim aklıma gaz ve petrol geliyor. Farklı sektörler, mesela tekstil. O değişik sektörleri anlatır mısınız?
Bizim sektörleri ben önemlisini size söyledim. İthalat, ihracatı ben size söyledim. Yani ondan sonra bizim dediğim gibi her e, işimiz, her bir yerde insan araştırır. Sektörlere bakıyor. Yani insan baktığı zaman söylüyor ki şimdi bu durum iyiydi Türkiye-İran arası. Ya da ki söylüyor ki bu durum Türkiye-Rusya arası iyiydi. Bizim girme şansımız var. Ama sizin dediğiniz gibi e, iş demek değil ki küçük bir iş. Hayır. Her iş bir büyük bir işti. Yani küçük bir iş yok. Yani bir insan çalış, çalışır zaten. O küçük değil o iş. Çalıştığı zaman büyüktü. Bu işleri araştırmamız lazım. Evet, petrol çok geliyor, gübre çok geliyor. Yani sizin parafin çok geliyor, metanol, melamin. Yani bu, bu, bu şeyler çok geliyor Türkiye, evet.
Zaten beni de orada şey yapıyor. Yani biz İran deyince gaz alan, petrol alan, petrol türevleri. Aslında bu kadar dinamik yüz altmış milyonluk bir ülkenin potansiyeli çok daha fazla düşünüyorum.
Ben de potansiyelini çok düşünüyorum. Dediğim gibi bunun pazarlığını yapmak çok önemli.
Türkiye'de öyledir. Türkiye'den de yani e, elbise gidiyor İran'a. Yani biz yapıyoruz zaten.
Ambargo bitti artık değil mi? Yani Türkiye'nin bir ihracat ithalatında veya bize karşılıklı Hüseyin Bey bize zaman kısa tanıyorlar.
Evet. Evet.
Daha uzun bir süre yapmamız lazım. Öncelikle ayağınıza sağlık. İyi ki geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, seni görmekten mutlu oldum. İnşallah ülkemiz için, sizin için, ülkeniz için güzel şeyler olur. Buna da eminim.
İnşallah. Size de teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Sevgili izleyiciler, bugün Cuma bir canlı yayınımız bitmiştir. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.